Bir yangın var alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, gitmeyeceksen o mezarın başında. Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanı. Sen benim alnımdaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Allahu Ekber!
Ay sana gelmedim ya.
Allahu Ekber!
Bir daha bir daha Sercan.
Bak bak kim geldi.
Sercan. Sercan bir daha var sana.
Var mı var mı?
Tekbir! Allahu Ekber! YouTube'a verdim ha.
Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanı. Sen benim kanımdaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevda, mezarında bile. Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanı. Sen benim kanımdaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevda, mezarı. Lay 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 lay. Sen benim.
Şampiyon olacağız Beşiktaş'ı bu sene. Koyacağız Cimbom'a Fener'e. Gel bu sene son verelim dertlere. Şampiyon olacağız Beşiktaş'ın bu sene. Koyacağız Cimbom'a Fener'e. Gel bu sene son verelim dertlere. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
En büyük aşk Beşiktaş. Amına koyayım en kral manitanı.